Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Cuma sonuçlara geçmeden önce dün anket vardı. Ankete bakacak olursak ankette klasik olarak Yalı Çapkını'nın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak Barbaros Hayrettin Sultan'ın Fermanı dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi tüm gruplarda iki bandı altında kalmış ve önceki haftaya göre düşüşler yaşamış. Dizi zaten iyi başlamamıştı. 3. bölüm itibariyle de iki bandının altında kaldığını görüyoruz. Bu seviyeden sonra reytinglerini yükseltmesi zor görünüyor. İyilik dizisi reytingleri de görüldüğü gibi dizi 2.72 reytingde totalde 14. sırada yer alıyor. Önceki haftaya göre tüm gruplarda düşüşler yaşamış. Diğer gruplarda 1.80 ve 2.65 oranları gelmiş. Dizi açısından konuşacak pek fazla bir şey kalmadı. Dizi zaten haftaya final bölümüyle ekrana gelecek. Kızılcık Şerbeti dizisi reytingleri de görüldüğü gibi dizi 4.21 totalde 5.55 ABD, 5.85 reyting ABC1'de elde ederken önceki haftaya göre reytinglerinde düşüşler yaşamış. Düşüşler yaşasa da totalde 4 bandında AB ve ABC1'de 5 bandında kaldığını görüyoruz. Dizi açısından iyi bir durum. Bakalım haftaya diziden nasıl oranlar gelecek. Ateş Kuşları dizisi reytingleri de görüldüğü gibi 8.50 totalde 5.33 AB'de 7.04 reyting ABC1'de yaparken tekrar reytingleri de 3.49, 2.18 ve 2.71 iyi bir başlangıç, iyi bir tekrar reytingleri geldiğini görüyoruz. Genelde ATV dizileri iyi bir başlangıç yaptı. Geçen sezonda Yalnız Kurt böyle bir başlangıç yapmıştı. Bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz. Yalı Çapkını dizisi reytinglerde görüldüğü gibi dizi tüm gruplarda zirvede yer alıyor. 13.21 total 9.91 AB, 11.24 reyting ise ABC1'de elde ederken önceki haftaya göre tüm gruplarda düşüşler yaşamış. Geçtiğimiz haftalarda 15 bandında oranlar gelmişti. Tabii ki bu kadar reyting elde eden yapımın düşmesi normal. Bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz. Emanet reytingleri de görüldüğü gibi Emanet 0.99 reytingde totalde 50. sırada yer alıyor. Haftayı 1.19'la açmıştı. 1.30 oranlar elde etmişti. Kapanış ise bir bandının altında oldu. Bakalım diğer hafta nasıl olacak? Esaret reytingleri de görüldüğü gibi Esaret de 1.47 reytingde totalde 29. sırada yer alarak haftayı kapattı. Hafta içi yine 1.90 bantlarında görmüştük. Bugün ise kapanış 1.47 bandında olduğunu görüyoruz. Tabii ki yeni dizilerin gelmesi buna etkilemiş görünüyor. Toprak ile Fidan dizisi reytinglerde görüldüğü gibi dizi haftayı 1.58 reytingle kapattı. Son iki haftadır dizi yayınlandığında iki bandıyla kapanış gelmişti. Bugün 1.58 bandında kapattığını görüyoruz. Kan Çiçekleri reytinglerde görüldüğü gibi Kan Çiçekleri bu hafta istikrarlı bir gidişat sergilediğini söyleyebiliriz. Genel olarak 0.90 bandının üstündeydi. Kapanışta 0.92 reytingle 54. sırada yer almış totalde. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. Diğer oranlar gelince yorumlarda paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkürler.